Zor. Kalimnos'a seni almadık diye bize tavır mı yaparsın aslanım?
Cehennem berzağı gibiydi kardeşim. İyi ki gelmemişsin. Biz bile güç bela ancak Ester'i kurtarabildik.
Niye tavır yapacağım ağam? Çocuk muyum ben? Bak size yük olurmuşum hem. Kartal kanadından yara alsa da kartaldır ya. Şimdilik serçe muamelesi görmeye eyvallah diyelim.
Siz de Ester'le kitabı almak için koca Kalimnos'u bastınız. Lakin kızı alıp kitabı bıraktınız öyle mi? Yarım iş yaptınız yani.
Oruç ağam İskenderiye'de sağlam bir hazırlık yaparız dedi. İnşallah tez zamanda yarımı tamam ederiz ağam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sır düşman elinde kalmış. Ama çözülmedikçe hala onların sayılmaz. Biz sırrı çözecek anahtara bakalım. Belki bir düğümü çözer.
Şuruplarını tertipli alırsan tez vakitte iyileşirsin.
Sağ olasın.
İyi misin?
Vaziyeti iyi. Gerekenleri söyledim. Bana müsaade.
İşte Ester. Sırrın anahtarı. Bakalım düğümlerden birini çözebilecek mi?
Müsaadenizle ağam. Ben de biraz dinleneceğim.
Eyvallah.
Oruç. Yorguyu İskenderiye'de buldum.
Ne yaptın peki ha?
Yapıştım yakasına. Deşecektim ciğerini ama biri arkadan vurup bayılttı. Kim olduğunu göremedim. Benim bir şüphem vardır lakin nasıl desem bilemedim.
De hele ha?
Despina babasıyla İskenderiye'de görüşmüş olabilir. Eğer böyle bir şey var da bize söylemediyse...
Sanmam ağam. Despina benden bir şey saklamaz. Ama yine de sorarım.
Neyse. Ben bir çıkıp hava alayım. Kafamı toparlarım biraz.
Eyvallah.